Hem tam zamanlı bir anne hem de kendi işimin patronuyum. Bu video günümün perde arkası. Ben Gizem. Minik oğlum Dünya ile birlikte hem anneliği hem de girişimciliği bir arada yürütüyorum. Bu kanalda işimden, günlük koşturmacalarımdan, küçük işletme hayatından ve zaman zaman kendime dair şeylerden kesitler paylaşacağım. Biraz annelik, biraz girişimcilik, bolca gerçek hayat. Kafama göre samimi ve içten videolarla buradayım. Daha doğrusu planlarım bu yönde. Zamanla beni ve neler yaptığımı daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Mükemmeliyetçi olmaktan biraz uzaklaşıp elimde olanlarla aksiyon alabilmek adına bu videoyla yeni bir yola çıkmış bulunuyorum. Aynı anda birden fazla işi yapmaya çalışmak gibi çılgın huylarım ve bir sürü hobim var. Ama şu an hayatımın büyük bölümünün başrolü olan bebeğim ve işim. Tabii bir de eşim ile birlikte kendi dünyamızda geçinip gidiyoruz.
Pembelere mi?
Bahanelerin arkasına sığınmayı sevmem. Zamanım yok demekten ziyade nasıl zaman bulabilirim diye düşünürüm. Bunu yapamam demekten ziyade nasıl yapabilirim diye kafa yorarım.
Mama anne.
Bana bakarsanız günde yüzlerce iş kurup girişimde bulunurum kafamda. Bazen o kadar çok plan yaparım ki sonunda hiçbir şey yapamadan saatler geçmiş bulurum. Ve benim gibi olanlarınız da eminim ki vardır. Yeni bir yolculuk olarak gördüğüm ve içimde umutlar beslediğim kanalıma hoş geldiniz.
Baba de.
Hem anneliği hem de işleri nasıl yürüttüğümü, kendime nasıl zaman ayırmaya çalıştığımı, bazen de nasıl işin içinden çıkamadığımı izleyeceksiniz. Belki ilham alacak anlar yakalar, belki sizi de harekete geçirecek bir güç bulursunuz. Bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapacağım ve nasıl yapacağım diyorsanız belki de yeni bir fikir yakalarsınız. Paylaştıkça çoğalıp büyüyeceğimize inanıyorum. Gün içinde hiçbir şeye yetişemiyorum diyorsan erken kalkıp kendin için vakit yaratarak ve sakin zaman geçirerek başla güne. Kendinle baş başa kal ve düşün. Oku, spor yap, küçük ve keyifli rutinler oluştur.
Nerede?
Koşturmacalı bir güne başlarken ihtiyacın olacak ve mutlaka planla. Geçenlerde bir söz okumuştum. Sayfaya sığmıyorsa gününe de sığmaz diye. O gün en acil olan şeyleri sırayla yaz.
Oradayım şu an.
Geri kalan işleri de haftaya böl. En basitinden temizlik planını bile böyle yapabilirsin.
14 Temmuz teslim edildi olarak gözüküyor.
Haftalık yemek planını yap ve market, pazar alışverişini ona göre tek günde planla. Akşam ne yapacağım diye düşünüp durmak yerine ChatGPT'ye haftalık menü yazdırdığım ve kendime göre planladığım da oluyor.
Bence sen de denemelisin. Günümüzün en kıymetli anları bence çocuklarımızla, bebeklerimizle geçirdiğimiz anlar. Onları ilmek ilmek işleyip öğreteceğimiz o kadar çok şey var ki. Çalışma aralarımda keyifli aktivitelerle Dünya ile zaman geçiriyorum. Arkadaşları ile oynayabileceği zamanlar ayarlıyorum ve bolca dışarıya çıkarıyorum.
Ver. İn.
Kargo vermeye ya da markete çıktığımızda parka uğruyoruz.
Yerine çek onu. Yerine çek hemen onu.
Bazen kargoları Dünya teslim ediyor hatta. O gün ben çok yoğunsam babasıyla dışarıda zaman geçirip oynuyor. Hoş, ben yoğun olmasam da babasıyla dışarıda zaman geçirmeye bayılıyor. Böylelikle iş planımı revize edip kendime aktivite yapacak zamanım da oluyor bazen. Ben çalışırken kendi kendine nasıl oynamaya alıştı derseniz hep oyuna başladık, oyun kurduk ve devam etmesini sağladık. Ekstra bir şey yapmadık. Her ebeveynin dikkat ettiği ve titiz davrandığı şeyler olduğu gibi bizim de var. Sıfır ekran ile büyütmeye çalıştık ve çevremiz de sağ olsun ki bu konuda bizi destekleyip gerekli özveriyi gösterdi. Hep kendi oynuyor ve sakin duruyor zannetmeyin ama bazen küçük krizler yaşanıyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan sizi videonun devamıyla baş başa bırakıyorum. Mükemmel olmayan videomla iyi seyirler. Ah, bir de az daha unutuyordum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Dünya. Hadi bu tarafa gel.
Arılar hep çalıştı. Arı.
Yuvarlak mı o? A, E, E. 1, 2. Kitabını mı düşürdün? Kitabın yerde. Tamam, bütün parçalarını getir takayım. Gözlerin kocaman gözüküyor. Kilosunu ölçüyor. Kaç kilosu? Bunu da takalım.
Bana lazım. Tut tut tut.
Lego. Bu Lego. Astronot oldu.
Şimdi dünya üst katta oyun oynuyorken ben de kendime bir kahve yaptım ve bu kırmızı çiçeklerin büyüklerini tamamlayacağım. Bir siyah keli yumuşatmam lazım. Sonrasında diğer küçük kırmızı çiçeklerden de iki çift yaptım. Bunları stok olsun diye hazırlıyordum. Çok giden modellerden. Bu çiçeklerden Etsy siparişim de var. Ona göndereceğim. Turuncu pembe çiçeklerden yok zannediyordum ama onlardan şurada kutuların bir tanesini hazırlamışım zaten, elimde varmış. Sarı olanlar da çok gidiyor. Zaman kalırsa bugün bu çiçeklerden de yapmayı planlıyorum. Ama dünya <laughs> yokken şu an hazır. Hem birazcık keyif yapıp hem de şu çiçekleri bitireyim ki. Çünkü bazen yaptıktan sonra üzerine bir şeyler atıp ya da kendisi elleyip bozabiliyor. Baştan yapmak zorunda kalıyorum ve zaman alıyor zaten yapması tek tek. Bunları şimdi hemen tamamlayacağım. Sonra da diğer modellere stok hazırlamaya geçeceğim. Uyku gelmiş. Uykusu gelmiş. Çok uykusu gelmiş.
Anne.
Annem.
Anne.
Şimdi dünya uyudu. Ben de bu tepsiyi bu şekilde hazırladım. Kargo saatleri bitmeden önce bunları hemen pişirip paketlemem lazım. O yüzden bunları şimdi pişireceğim. O sırada da diğer işlere sırasıyla <laughs> bakacağım. Yani o kadar çok şey yapmaya çalışıyorum ki aynı anda. Ama dünyanın çabuk uyuması bayağı bir işime geldi. Bu arada dünyada fırın dolabını değiştirmediğim için fırının kapağını kopardı. Mıknatısı tutmuyor artık. O yüzden biz de şöyle <laughs> şuradan mıknatısla bunu tutturuyorum mecburen. Çünkü fırınımda hiçbir şey yok. Yeni bir fırında ama kapağı kırık ya, onu tamir ettireceğiz. Normalde bir saklama kutusu yapmıştım. O arka tarafta duruyor. Ama saklama kutusunun içerisine koy çıkar çok zaman kaybı oluyor. Bir de onun üzerine sürekli eşya koyduğum için şöyle göstereyim. Şu. Üzerine sürekli şunun içerisine koyuyordum. Ama bunun üstüne sürekli eşya koyduğum için çok zor oluyor aç kapat yapması. Normalde bunlar da kutulara girecek. Bunlara göre kutular olacak. Birkaç tanesini şöyle koymuştum ama küçük geldi. Diğerlerini de Şöyle bir kutuya koymuştum. Bunlar daha iyi oluyor. <laughs> Zürafam hala yerde kalmış. Kalan bir iki tane küpem vardı. Birleşmesi lazımdı. Bunların arkalarını falan hazırlamıştım. Hemen onları birleştirip kaldıracağım ki masa üzerinde çok fazla yer kaplamasınlar. Yani böyle yapıp bırakınca kaldığında kalıyor. Sonra da bir türlü sıra gelmiyor ve bayağı bir dağınıklık oluşuyor burada. Fırının kapağı şu an tamamen koptu. Bu atölyeyi daha büyük bir odaya almamıza rağmen sığamıyorum. Çünkü zaten burası komple malzeme. Şurası kil stoklarım dolu. Fazla küpe hazırladım. Küpe stokları dolu. Üstte de aynı küpe stokları dolu. Çelik ürünlerin bir kısmı burada. Yukarıda gizli port gözlüklerle ilgili olanlar var. Çekim malzemeleri. Bu tarafta kimyasal, iyice aşırı kimyasal olanları kaldırmıştım. Şu alt rafta hazırladığım mumlar var. Mumları da çekim yapıp yükleyemediğim için hepsinin devamını getiremiyorum ama böyle kahveli mumlar, takı tabakları falan var. Satışını yapmayı düşündüğüm ürünlerden vardı. Ekstra diğer malzemelerden falan var. Sonra burada kocaman bir L koltuk var ama bunu biz küçülttük. Ortasını çıkartıp diğer odaya taşımıştık. Böyle küçülterek bir çözüm bulduk. Çünkü masalar sığmıyordu. Masalarda böyle iki tane sonrasında bunları da değiştirmeyi düşünüyorum. Şu dolabı bu köşeden oraya taşıdım. Hem dünya ile çalıştığım için az önce de bahsetmiştim. Direkt malzemeleri alıp koyması güzel oluyor. Bir de arkaya böyle daha çekim alanı gibi yapmak istediğimden. Şu logomuzu falan da asmamıştık ama böyle arkada dursun hem de ışıklı o diye oraya şimdilik geçici olarak astım. Bu şekilde koyma sebebim de, yoksa dümdüz de yapabilirdim ama manzaraya karşı olmaktı. Çünkü çok uzun saatler çalışıyorum masa başında. Orada hazırladıklarımı, fazlalıkları bu tarafa koyuyorum. Bazen de burada kartlama işlemlerini yapıyorum. Ya da 2-3 kişi çalıştığımız zaman bu masalar bizim için daha iyi oluyor. Şimdi Etsy'den gelen siparişlerime Shipentegra'dan barkod atmak için kargo girişlerini yapıyorum. Direkt Etsy siparişleri böyle Shipentegra'nın paneline düşüyor. Sonra buradan bu şekilde takip numaralarını yazdırıyorum. Paketlerin üzerine yapıştırıyorum.
Yavaş.